Evet Mehmet Bey.
Merhaba İzzet Bey, hoş geldiniz. Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Şimdi EÜAŞ'ın Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin Türkiye'nin yaklaşık %20'si kurulu gücüne sahip olan kurumu diyebiliyoruz elektrik kurulu gücüne.
Evet.
Şu anda tam olarak rakam nedir kurulu gücünüz ve bunun kaynaklar bazında dağılımına dair bir iki bilgi verirseniz sevinirim öncelikle.
Tam olarak söylediğiniz rakamlara yakın 22.473 megawattlık kurulu gücümüz var. Oran olarak söyleyecek olursak %70 oranında hidroelektrik santrallerden kurulu gücümüz var. %30 kısmı da termik santral ve doğalgazlar. Çok küçük eser miktar dediğimiz, bizim esprisine söylediğimiz sektörün içerisinde olmak adına iki de rüzgar santralimiz var.
Anladım. Bu herhalde Çeşme'deki lisans süresi bitince devraldığınız santral bir tanesi Ares.
Bir tanesi o, bir tane daha Alaçatı RES'teki o. Bir de Bozcaada'da yeni bir santralimiz var. Artı bizim rüzgarla ilgili Aselsan'la yürüttüğümüz yerli rüzgar türbini projemiz var. Orada da biz üreticiyiz. Aselsan'la birlikte ürün geliştiriyoruz. İşin elektronik kontrol kısmını EÜAŞ, diğer mekanik kısımları Aselsan üstlenerek Türkiye'ye yerli üretim oranının yükseltmekle ilgili bir hizmetini vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Peki Ares, bildiğim kadarıyla Ares ve Bozcaada'daki santraller herhalde sizin Ar-Ge çalışmalarınız için bir laboratuvar haline mi geldi?
Tüm santraller bizim için bir laboratuvar. Yani biz sadece elektrik üretip satan, ondan sonra bir hesabını yapan tüccar gibi kenarda oturamayız. Biz kamunun önderliği, bazen ağabeyliği, bazen babalığını yapmak zorundayız. Kamu sektörün önde giden öncüsü olmak zorunda. Dolayısıyla tüm santrallerimizi ve tüm sektörü bir Ar-Ge merkezi olarak görüyoruz. Tabii ki dünyadaki bütün gelişmeleri takip ediyoruz, inceliyoruz ama ülkemizde de ürün geliştirmek zorunda olduğumuza inanıyoruz. Bununla ilgili santrallerimizin hepsinde verimlilik bazlı iyileştirme, teknoloji bazlı iyileştirme konusunda bizzat kendi mühendislerimizle ürün geliştirmeye çalışıyoruz. Kendi kullanacağımız teknolojik ürünleri.
Tamam. Şimdi 122 bin, 23 bin küsür mega, yaklaşık 23 bin megawattlık kurulu güçle ürettiğiniz elektrik açısından bakarsanız, Türkiye'nin toplam elektrik tüketiminin ne kadarını temsil ediyor bu?
Türkiye'nin kurulu güçte %20'ye 22'sine tekabül etmekle beraber yıllara sari olarak Suyun gelirlerinin artması azalmasıyla üretimdeki payımız da değişiyor. Bu yıl ne yazık ki çok kurak bir yıl yaşıyoruz. Bu yıl dahi Türkiye'nin %15 üretimini EÜAŞ olarak biz gerçekleştirdik. Doğal olarak ülkenin kurulu gücünün üretime dönüşme payında da sektörün yine önündeyiz. Türkiye'nin 100 bin megawata ulaşan kurulu gücü var ama tüketim 40 bin ile 50 bin arasında. Bizim 22 bin megawattlık kurulu gücümüz var. Tüketimimiz, üretimimiz ise %15 civarında. Dolayısıyla çok ciddi ve üst seviyede üretim değerlerine sahibiz.
Tamam, o zaman ben şunu sorayım. Ben bir büyük ölçekli sanayi kuruluşuyum ve elektrik benim için çok önemli bir girdi.
Evet.
2022 yılında ben elektrik maliyetimi ne olacağını bilmek istiyorum. Siz İzzet Bey bana önümüzdeki yıl kaç paradan olursa olsun ama bana lütfen değişmeyecek bir fiyattan elektrik verir misiniz desem verebiliyor musunuz?
Dünya üzerinde bu soruya evet diyecek bir tane ülke yok. Şu anda dünya üzerinde yok.
EÜAŞ'a sordum.
Biz de dünya üzerinde yaşıyoruz. Dolayısıyla şu an dünyanın içinden geçtiği çok kritik bir süreç var. Stabiliteden artık bahsedemiyoruz. Primer enerji kaynakları kapışılıyor. Biz doğalgazı, kömürü ve dünyanın diğer fosil kaynaklarını üreten ülkelerle tüketen ülkeler arasında şu anda enteresan bir ilişki var. Ne yazık ki üretim tüketimi karşılamıyor. Elektrik dünyasına dönünce de bu durum değişmiyor. Yenilenebilir enerji dünyanın her tarafında istediği kadar artsın. Şu anda arzın ihtiyacı karşılamadığı bir süreç yaşadığımız için bütün piyasada fiyatlar oynuyor. Avrupa'yı günlük takip ediyoruz. Türkiye'yi mecburen günlük takip ediyoruz. Ancak önümüzdeki sene eğer stabil bir hale gelir de ülkenin, dünyanın madenleri ve üretim sayıları, rakamları pandemiden önceki dönemlere dönerse o zaman neler olacağını biliriz. Ama önümüzdeki sene salgının seyrini bilemiyoruz. Önümüzdeki sene insanların çalışmakla ilgili motivasyonlarını bilemiyoruz. Beklentilerimiz var fakat benim kişisel beklentilerimi sizinle paylaşabilirim. Kişisel beklentim dünyanın 2022 yılında daha sürekli kararlı hale dönüş eğrisinde olacağına inanıyorum. Dolayısıyla yılın ikinci yarısından itibaren bütün dünyada olduğu gibi ülkede de elektrik üretimi ve primer enerji kaynaklarında önünü görebilen bir dünyayı elde edebileceğiz. Ama bugün bunları söylemek hiç de kolay değil hiç kimse için.
Tamam, o zaman şunu sorayım.
Benim için de.
Son 4 ayda ya da son 6 ayda hızlı yükseldi ya primer enerji kaynağı fiyatları, enerji emtiaları.
Evet.
Bu mevcut fiyat seviyeleri yeni bir baz mı yoksa bu biraz aşağıya çekilebilir mi? İstikrar tamam, anladım ama
Kesinlikle kararsızlık var. Kararsızlığın içerisinde nereye oturacağını yine primer enerji kaynaklarının arzı teşkil edecek. Yani biz Türkiye'de önümüzdeki sene su kaynaklarımıza bakarak biraz daha sağlam konuşabilirdik. Ancak çok kurak bir sezon yaşadık. Bugün çok mutluyum. Dışarıda güzel bir yağmur var. Her bir tanesine dua ettiğimiz bir süreçteyiz. Ümit ediyorum ülkenin bu sene su gelirlerinde beklediğimiz oranları yakalarız. Böylece önümüzdeki sene enerji açısından da Türkiye sıkıntısız bir süreç yaşar. Ama tek kaynağımız hidroelektrik santralleri değil. Dolayısıyla doğalgazın dünyadaki seyri Türkiye'yi de etkileyecek. Kömürün dünyadaki seyri Türkiye'yi de etkileyecek. Her ne kadar yeşil mutabakatla ilgili hazırlıklar yapılsa da yakın planda dünya elektrik üretimini ihtiyacını karşılayacak düzeye çekmeye çalışıyor. Bu noktada tüm dünyada sıkıntı var. Türkiye olarak biraz daha iyi durumdayız ama sıkıntı her yerde olduğu gibi bizde de var. Kararlı hali bekliyoruz. Bunun için de en büyük beklentimiz su gelirlerimizin düzelmesi.
tamam. O zaman şunu sorayım. Sizin Türkiye'nin elektrikli liberalizasyon politikası gereği üretim özelleştirmeleri devam ediyor. İşletme hakkı devri yoluyla veya varlık satışı yoluyla elektrik üretim özelleştirmeleri bir şekilde devam ediyor. Şu anda önümüzdeki bir yıl içerisinde ne kadarlık bir varlık ya da kurulu güç daha özelleştirilecek özel sektör? Bunun bir şeyi var mı?
Bizim kamuda, kamuya ait elektrik santrallerinin işletme gibi bir görevimiz var. Ama herhangi bir tesisin özelleştirilmesi veya herhangi bir yeni yatırım EÜAŞ'ın tabii ki görüşlerinin alındığı bir ortamda siyaset yapıcılar tarafından verilir. Dolayısıyla devletimiz bir konuda herhangi bir tasarruf etme kararı alırsa biz buna elbette ki uyarız. Ama şu anda bize verilen görev kamu adına bize teslim edilen santrallerin emre amadeliğini arttırmak, verimliliğini yüksek tutmak, mümkün olduğunca ucuza enerji elde ederek piyasaya arz etmek, böyle görevlerimiz var. Ama hangi tesisleri kamulaştıralım, hangi tesisleri özelleştirelim, bu konu siyaset yapıcıların konusu.
Tamam. O zaman şunu sorayım. İki şey soracağım. Son iki şey. Birisi şeyle ilgili. Yeni sıfırdan elektrik üretim yatırımı projesi EÜAŞ'ın hiç gündeminde yok mu artık?
Var.
Var.
Önümüzdeki yıl içerisinde çok büyük projelerimiz var. Şu an yakın zamanda İstanbul'un enerji ihtiyacı ile ilgili İstanbul'da bir doğalgaz yatırımı planlıyoruz. Aynı zamanda depolamalı, pompaj depolamalı Hidroelektrik santrallerinde de yatırım planlıyoruz. Bunlarla ilgili çok yakında kamuoyuna bilgilendirme yapacağız ama şu an teknik altyapısının ve şartnamelerin hazırlığıyla meşgulüz.
Hangi HES'ler?
O HES'lerle ilgili Türkiye genelinde bir çalışma yapıldı. Potansiyeli olan 6-7 tane HES her türlü analiz çalışmaları yapılarak belirlendi.
Aday oldu.
Bunlardan şu anda isim vermeyi çok doğru bulmuyorum açıkçası ama şu anda 7 tane hidroelektrik santralimizde pompaj depolamalı HES yapılmasına uygun olduğuna dair elimizde raporlar var ve bunları bir bir biz de ülkemize hizmete sokmak için gerekli yatırımları yapacağız.
Tamam, bu pompajda başka ilave kaynak, enerji kaynağı mı kullanılacak yoksa bildiğimiz şebeke elektriği mi?
Pompajın enerji kaynağı var olan suyu belli bir depolama sistemiyle devir daim yapmaktır.
Tamam, yeniden yukarı taşımak.
Dolayısıyla tabii.
Evet.
Dolayısıyla ayrı bir enerji kaynağına ihtiyacımız yok. Var olan suyu elektriğin uygun olduğu saatlerde yukarıya pompalayarak yüksek bir irtifa kaydederek elektriğe ihtiyaç duyulan prime time'da da bu elektriğin üretilerek tekrar şebekenin beslenmesi. Dolayısıyla pompaj depolama HES bir depolama ürünüdür. Dolayısıyla sıfırdan bir primer kaynağa ihtiyacı yoktur.
Yani şebekeden elektrik alıyorsunuz ucuz saatlerde. Bu mu?
Aynen öyle.
Tamam. Peki o zaman şunu sorayım bir de. Bildiğim kadarıyla geçmişte EÜAŞ'ın küçük ölçekli nükleer reaktörler konusunda da işbirliği yaptığı uluslararası ve dünyaca ünlü bir takım kuruluşlar var.
Evet.
Ar-Ge çalışmaları yürüten. Bu konularda ne aşamadasınız ve küçük ölçekli nükleer reaktörler dağıtık üretimle eşleştirme konusunda ileride işe yarayabilir mi? EÜAŞ bu konuda ne durumda, neye hazırlanıyor?
EÜAŞ Bakanlar Kurulu tarafından nükleer santral kurmakla görevlendirilmiş bir şirket. Dolayısıyla bizim görev alanlarımıza giren bir konudur bu. Dünyada küçük ve orta ölçekli nükleer reaktörler henüz ticari olarak çok zenginleşmedi, yaygınlaşmadı. Dolayısıyla bizim de yurt dışında ve yurt içerisinde ürün geliştirme noktasında çalıştığımız partnerlerimiz var. EÜAŞ olarak biz de şu anda Ar-Ge çalışmalarını yapmaya başladık. Bununla ilgili çok yakın zamanda bir çalışma raporu yayınlayıp sektöre de sunacağız. Bu konuda çalışıyoruz. Fakat dediğim gibi dünyada henüz ticarileşmiş bir konu değil. Dolayısıyla biz sektörün öncülerinden olma gayreti içerisinde geriden bakıp izlemiyoruz. Şu anda tam göbeğindeyiz ve Ar-Ge çalışmalarının içerisindeyiz. Bu kadarını söyleyeyim size.
Tamam. Teşekkür ederim. Son soru şu olsun.
Buyurun.
Uluslararası bir operasyon, işbirliği, yatırım, Türkiye dışında yatırım konularında Çantamızda ne var? Sepetimizde, elimizde. Var mı öyle bir şey?
Sorumluluk alanımın dışında görevlendirme olursa bunu seve seve yaparız. Özellikle Afrika'da çok ciddi enerji ihtiyacı ile ilgili bakanlığımızla görüşmeler yapan enerji bakanları var. Yakın zamanda Kıbrıs'ın enerji ihtiyacı ile ilgili bakanımız bundan 2 gün önce açıklama yaptı. Kıbrıs'ın elektrik üretimine EÜAŞ olarak katkıda bulunacağız. Uluslararası bizi bakanımızın ve devletimizin görevlendirdiği her alanda hiçbir işten kaçmayız, her projeye atlarız.
Kıbrıs'ta neyle yapacaksınız bu katkıyı? Hangi kaynak?
Mobil santrallerimize yapacağız.
Somutlaştıysa bir iki bilgi verin, kapatalım. Mobil.
Çok net söylediğimizi zannediyorum. Bakan Beyimiz açıklama yaptı. 2 tane mobil santral, dizel ve doğalgaz yakabilen iki gaz türbini. Mobil santral olması bunların taşınabilirlik noktasında esnekliğinden kaynaklanıyor. Dünyada mobil santrallerle ilgili, mobil gaz türbinleriyle ilgili bir sektör var. O sektörün içerisinde biz de varız. 7 tane mobil santralimiz var EÜAŞ olarak. Bunları Türkiye'nin ihtiyacı olduğu zaman da kullanıyoruz. İhtiyacın olduğu yere de taşıyabiliyoruz. Görevlendirildik. Kıbrıs'a 2 ünite götüreceğiz.
Bunlar karasal mı, yüzer mi?
Karasal, yüzer olanlar çok farklı bir statü. Dolayısıyla karada esnekliği olan, taşınabilir özelliği olan mobil santraller.
Teşekkürler. Eklemek istediğiniz varsa alabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Biz Türkiye'de enerji üretim teknolojilerinde yok isek enerji piyasasının seyircisi oluruz. Dolayısıyla bu noktada üzerimize düşenleri yapmak için bir gayret içerisindeyiz. Sizler de bizim çalışmalarımızı duyuruyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İzzet Bey, bir soru da ben sorabilir miyim?
Buyurun.
Bugün panelde konuşmanızda bu 60 metrelik jeneratörlerden dördüncüsünü yapıyormuşsunuz falan.
62.
Dördüncü jeneratörü onu kısaca anlatır mısınız bize de?
Evet. Hay hay. Kayıttayız değil mi? Devam ediyorum o zaman. Bizim Keban'da 8 ünitemiz var. 8 ünitemizin doğal olarak türbinleri ve jeneratörleri var. Türbin ve jeneratör birbirleriyle ilişkilendirilmiş, tasarımdan itibaren ürüne geçirmiş ikilemdir. Türbin kısmında biz çalışmaları yeni başladık ama jeneratör konusunda epey bir mesafe aldık. Çünkü EÜAŞ olarak daha önce sargılarımızı sarmakla ilgili zaten oluşmuş bir bilgimiz vardı, becerimiz vardı. Bunu jeneratör üretimine çevirmek için Keban'da yenileyeceğimiz, sıfırdan alacağımız bir jeneratörü kendimiz yeniden tersine mühendislik yaparak ihtiyacımıza göre tasarladık ve EÜAŞ'ın kendi atölyelerinde sargılarını, kolektörlerini, Ürün üretimini yaptıktan sonra dışarıdan hiçbir hizmet almadan %100 EÜAŞ'ın imkanlarla, yani %100 yerli, %100 milli değil, %100 kamu ve %100 EÜAŞ'ın mühendis ve teknisyenleriyle tamamen piyasadan ham maddeleri alarak üretimi tasarımdan testlerine kadar biz gerçekleştirdik. Şu anda birinci ürün geliştirmesiyle ilgili çok büyük bir zaman harcamış olmakla beraber ikinci ürünü 4 ay gibi bir kısa sürede tamamladık. Üçüncü jeneratörde artık know-how'ımızın artmasıyla beraber soğutma sisteminde yapmış olduğumuz yeniliklerle, gelişmelerle verimini arttırdık ve sadece jeneratörün soğutma sistemindeki değişiklikle 30 megawatt daha fazla enerji üretebilir hale geldik. Şu anda da dördüncü üniteyi montajını yapıyoruz. Şubat ayında da devreye alacağız. Türkiye'deki diğer santrallerimize de jeneratör üretmeye başladık. Şu anda sadece kamuya, EÜAŞ'a üretiyoruz ama bu Türkiye'ye mal olmuş bir üretimdir. Yerli EÜAŞ'ın üretmiş olduğu jeneratörlerle çok yakında enerji sektöründe ismini daha çok duyacağımız bir alana adım attığımızı söyleyebilirim.
Bunu dünyada yapabilen
5 tane ülke var, biz 6.'sı olduk. Ben teşekkür ederim.
Peki bu kapasite artışı lisansa derc ediliyor mu sizin?
Normalde bizim bir santral içerisinde ünite bazlı lisansımız değil, santral bazlı lisansımız var. Dolayısıyla bir ünitenin 150 megawatt olması oradan 150 megawatt üretmenizi gerektirmez. Zaten suyun seviyesine göre üretim gücünüz de değişecektir. Dolayısıyla 180 megawatt üretilebileceğini ortaya koyduk ve orada 180 megawattı üretirken diğer ünitenin belli bir kapasiteyi beklemesini, üretmemesini bekliyoruz. Dolayısıyla toplamda lisans gerektiği zaman tadil edilebilecek bir şey. Biz sadece üretim becerisini o noktaya getirdiğimizi ifade ediyoruz.
Tamam. Bu tür türbinler o zaman başka projelerde kullanılabilir.
Türbin değil, jeneratör.
Jeneratör, tamam.
Bizim ürettiğimiz jeneratör.
Tamam, jeneratör.
Altında türbinler var. Türbinin üzerine jeneratörü kuruyoruz. Ama türbini kim üretecek? Onu da dünyada dışarıdan almak durumunda ülke. Ama biz türbin üretimiyle ilgili de 2022 yılında ilk türbinimizi üretmiş olacağız. Onunla ilgili mühendislik çalışmalarını, tasarım çalışmalarını çok ciddi bir noktaya getirdik. Yani Türkiye'nin teknoloji ithal eden bir ülke değil, teknoloji satan bir ülke olması lazım. Satabilmek seviyesine gelmek için de kendi ihtiyacımızı giderebilmemiz lazım. Bunun bizim görevimiz olduğu gibi bir inancımız var ve bu görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.